Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Yapı Kredi esnek hesap nedir? Bunun hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, esnek hesap sizin normal hesabınızın dışında bankanın size tanımladığı avans gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi esnek hesap başvurusu diyor. Buraya tıklayarak bilgilerinizi girerek bankada uygun gördüğünde onaylanıyor belirlediğiniz tutar. Ve sizin normal vadesiz hesaplarım olan kısma girdiğinizde burada güncel bakiyeniz ve esnek hesap limiti diyor. Esnek hesap limiti tanımlanıyor. Atıyorum 10.000 lira. Sizin hesabınızda para yokken arkadaşlar o 10.000 lirayı kullanabiliyorsunuz. Normal ATM'den çekim de yapabiliyorsunuz. Normal alışveriş de yapabiliyorsunuz. Bunu sizin kendi paranız gibi kullanabiliyorsunuz. Hesabınıza atıyorum para girişi yaptınız 5.000 lira, 6.000 lira. Direkt esnek hesaptan düşüyor otomatik bir şekilde. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kredi kartı gibi ödeme işlemi yapmıyorsunuz. Esnek hesap olayı bu şekilde arkadaşlar. Size belirlenen belli bir tutarı banka size veriyor. Siz kullanıyorsunuz. Sonra hesabınıza para girişi olduğu zaman oradan düşüyor. İşlem bu arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım sizlere katkı sağlamışızdır. Hoşça kalın.